Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün otobüs ehliyeti alıyoruz ve e, şehir içerisinde e, otobüs kullanacağız artık. E, yolcu falan taşıyacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda zaten eğitimdeyim. İşte bu e, görevleri tamamladıkça işte otobüs e, ehliyetleri kademeli olarak alacağım arkadaşlar. Sonra geleceğim buraya böyle gezeceğim, parayı kıracağım abi. dört beş tane de otobüs alırım kendime. Evet, çalıştıralım motorumuzu bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi altta zaten yazıyor ne yapacağımız. Yavaştan kaldıralım otobüsü. Tamam. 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 Görev listesini gör diyor. Hemen görev listesine bakalım. Görevi alalım o zaman. Ee, ilk görevimiz alınmıştır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, karşıda duran e, şeyleri alacağız. Yolcuları alacağız. Bir gidelim alalım bakalım şunları ya. Evet. Tamam. Lan niye geri gitti la bu? Şöyle bin, binin abi. Neyi bekliyorsunuz oğlum? Kapı niye açılmadı ki? Ha, aşağı inip ben alacağım onları. Ee, tamam tamam tamam. Ben de diyorum hani burada kapı açıyorum kendileri binecek falan. Şimdi inmeyi bulalım. İnme neredeydi? Ya demin başta söyledi de pek okumadım için. <laughs> Heh, burada tamam. Tamam. Bu da zıplıyormuş ha. Benim boyum niye kısa oğlum bundan ya? Neyse yolcuyu alalım. Bak bu seferlik kıyak geçiyorum, yolcuyu aldım. Geç ablam sen de. Bir otobüsümüze de dıştan bakalım. Otobüsümüzü görüyorsunuz. Bu şekilde bir otobüsümüz var. Şu anda eğitimdeyiz. Ee, ilk görevlerimizi yaparak e, çeşitli ehliyetler alacağız. Ee, sonra e, parayı kırmaya başlayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. O zaman araca binelim artık. Evet, şimdi kapımızı da kapatalım. Nereden kapatıyoruz kapıyı? Ha, bu mu? Yok. Ha, yok bu çıkma. Ha tamam bu tamam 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 tamam. Buldum onu da, tamam tamam. Ya arada tabii böyle zorluklar yaşıyoruz. Yeni öğreniyoruz sonuçta. <laughs> Evet tamam. Motoru çalıştırmadan gitmeye çalışıyorum. O da güzel bir şey. Evet, basalım gaza. Şuraya gideceğiz. Orada gösteriyor bak. Oraya gideceğiz şimdi. Yolcuları bırakma yeri orası sanırım. Ee, oraya gidip yolcuları bırakacağız. Ve bu şekilde sanırım bir ehliyeti almış oluyoruz. En düşük ehliyeti alıyoruz sanırım arkadaşlar.
Bas aga bas. Şöyle şu ileriden dönelim. Sinyal de verim hadi bak bugün bir çılgınlık yapıyorum. Dön abi dön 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 dön. Evet zaten yakın yerdeler. Hemen gidelim yolcuları orada bırakalım. Lan kırmızı yanıyor sandım bir an. Evet geldik arkadaşlar. Burada bırakıyoruz e, yolcularımızı. Şöyle duralım şurada. Heh, tamam inin abi. Heh, görmüş olduğunuz gibi an itibariyle yolcuları da bırakmış durumdayız. Şurada dubalar falan çıktı lan, oraya mı gideceğim? Evet oraya gidecekmişiz. Zorlu bir yer. Orayı yaptıktan sonra ehliyet almaya kazanıyorum sanırım. Kimse kalmamış. Nasıl bir yermiş gelin bir bakalım. Bu şekilde geçip şu arkaya doğru gideceğiz arkadaşlar. En arkada bir tane evet sarı nokta var. O sarı noktaya çarpmadan otobüsü götürmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman biz otobüsümüze binelim. Ee, ben şunu işi hemen halledeyim. Zaten benim için basit şeyler ama olsun. Ee, hemen kapımızı da kapatalım. Ayarlarımızı da yapalım. Ee, tabii motoru çalıştırdıktan sonra gaza basalım. <laughs> Ben sürekli unutuyorum ya. Neyse hadi bakalım. Yavaş yavaş yapıyoruz. Girelim bakalım içeriye. Ha, tabii bunlar basit şeyler de. <laughs> Bas abi bas bas. Bak şimdi ben aşağı bir ineyim, bak nasıl sokmuşum hemen size bir göstereyim otobüsü. Şurada durayım. Bak oğlum bak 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 nasıl yanaştırmışım otobüsü bak. Ulan var ya. Çok fena bir şeyim ben ya. Ulan baksana oğlum otobüsü nasıl yanaştırmışım ha. on numara gelmişiz yani. Basitti bu ya zaten. Neyse hadi binelim de devam edelim. Çalıştıralım. Bak bu sefer çalıştırıyorum ilk. <laughs> Gel abi gel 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 gel. Tamamdır. Ehliyeti aldık. Evet arkadaşlar oyunun ana menüsü de bu şekilde. Oyun e, güzel bir otobüs oyunu. Bakalım neler varmış, hangi modlar varmış. E, çevrim dışı, çevrim içi ve e, diğer oyun modları arkadaşlar diye üç tane şey karşılıyor. Diğer oyun modlarına basalım. Tırmanış modu bak güzelmiş ha o. Otobüs park etme. E, yokuşları falan tırmanıyormuşuz la.
Şu tırmanış modunu sevdim ha. Yokuşlar falan tırmanıyoruz. Çevrim dışı diyelim bakalım. Bir çevrim dışında ne var? Evet arkadaşlar, çevrim dışı modda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dört farklı e, seçenek bizi karşılıyor. E, serbest dolaşma, görev modu, şehirler. Evet, burada da bunlar var. Böyle bir garaj diyelim bakalım buradan. Bakalım orada neler var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bomboş. Ah, lan ah. <laughs> Bir şey alamadık daha. Bu lastikler ne la? Oyun bu şekilde işte arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.